Konu bilişim teknolojileri olunca inanılmaz derecede hızlı gidiyor her şey. Başkanım, böyle bir market sepeti, arabası doluysa kasiyeriniz kaç dakikada okur bunu? Yaklaşık olarak. beş dakika, dört dakika, beş dakika. beş dakikada okur. Bir de biliyorsunuz bunlar arka arkaya birikince, mesela ben gibi müşteriler, ben biraz kıl müşteriyim. Hiç beklemiyorum. Arabayı hemen bırakıp gidiyorum. Sizler de mutlaka görmüşsünüzdür. Bu ona çözüm. Kuyruk avcısı. Bir tane bundan alıyorsunuz. Sizin personel böyle kovboy gibi dolaşıyor, geliyor. Beyefendi isterseniz size yardım edeyim diyor. Kuyruktayken okuyor, hafızası da kayıtlı. Direkt kasaya bildiriyor. Kasaya geldiğinde geçiş süresi sadece iki saniye. Yani beklemek asla yok. Kuyruk avcısı. Ben tavsiye ederim. Ee, dışarıda arkadaşlar anlatıyorlar. Bana da gösterince spontane gelişti olay. Sizinle paylaşmak istedim. Sadece iki saniyede, üç saniyede müşterinize geçirmeniz var. Çünkü hafızası var, direkt olarak müşteri kartınızda ana kasaya durumu iletiyor. Sistem son derece basit. Efendim, dünyaya güreşi biz yaydık biliyorsunuz. Ama elin yabancısı gelip güreşi bizden daha iyi tahlil etti ve dünyada bize liderleri şimdi yer ediyor. Mesela dünyanın ilk çarşısı, kapalı çarşı alışveriş merkezi mantığında İstanbul'da. Aslında ilk değil. İlki ben Bursalı olmam nedeniyle Bursa'da. Çünkü Bursa'daki tarihi bin üç yüz. Bursa'nın fethiyle beraber. İstanbul bin dört yüz altmış bir. Ama tabii ki çok büyük. dört bin tane sokak var. dört bin mağaza var. altmış altı tane sokak var. Ama yine elin yabancısı bunu son derece daha olumlu hale getirip bize alışveriş merkezleri olarak ihraç ediyorlar. Biz şimdi onlardan fotokopi çekmeye çalışıyoruz. Bize diyoruz ki fotokopi çekmeyin. Bakın iki bin altı yılında beraber sohbet ederken Türkiye'nin gerçek gücünü, Erdal Bey burada beraberdik, gerçek gücünün yerel zincirler olduğunu ifade etmiştik. Birden herkes şaşırdı. Çünkü o zamanın lideri sadece üç milyar ciro yapıyordu. Biz yerel zincirlerin toplamının dört milyar olduğunu ifade etmiştik. Bugün on dört milyardan bahsediyorsunuz. Gerçek güç burada. Ama Mehmet Akif Ersoy'un o güzel dizelerini unutmamak lazım. Ey koca şark, ey ebedi meskene, sen de kımıldanmaya bir niyet et diyor. Kımıldanmaya niyet edeceksiniz, çok güzel. Devam ediyor. Şimdi Medyadaki arkadaşlarım, özellikle İhsan Bey'in bize anlatacaklarını mutlaka not almalı. İnanılmaz veriler var. iki üç günden beri bazı arkadaşlarıma söylüyorum ama kimin söyleyeceğini ve neden hangi sonuçlara çıkacağını ifade etmiyorum. İhsan Bey bize Japonların yalın sistem diye lanse ettiği konuyu tek sayfada ve sekiz yılın kırılımda perakende yönetimini anlatırken hepimizin ortak derdini rakamlarla, gerçekçi rakamlarla verecek. Sözü çok uzattım, özür diliyorum. İhsan Bey buyurun.
Teşekkür ederim İhsan Bey. Merhabalar, günaydın herkese. Perakendenin temeli iki şeye dayanır. İnsan ve ürün. Başka bir şey yok. Ürünü yönetebilmek için verimli insan gücüne ihtiyaç var. Fakat malum sektördeki insan kaynağının yetersiz olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Tabii ki kolay da değil. Binlerce ürün ve binlerce insan. Bu kadar sirkülasyonu yüksek bir yapıyı yönetmek tabii ki hiç de kolay değil. Tabii kolay olmadığını biliyoruz ama kolay olmadığını bildiğimiz halde buna da farklı bir çözüm getirmemiz gerekiyor. Nasıl bir çözüm? İşimizi ekibimizin algısını yönetebilecek yalınlıkta dizayn etmemiz gerekiyor. Bence bütün işimizi bu bakış açısıyla hazırlarsak daha verimli olacağımıza inanıyorum. Geçen yılki sunumda Cem Tarık Yüksel Bey e, hakikaten bence birçok arkadaşım gibi beni de çok etkilemişti. Verdiği rakamlarla. Ne demişti? Dünyamızda binlerce insan açlıktan ölürken yüzlerce insan da zayıflamak için para harcıyordu. Ne kadar çelişkili bir durum. Aynı çelişkinin bizim perakendede de olduğunu düşünüyorum ben. Nasıl? Binlerce ürün raflarımızda durup bir adet bile satmazken diğer taraftan müşterinin talep ettiği birçok ürünü de yok satıyoruz. Bu da ayrıca çok şaşırtıcı. Belki çok doğru değil ama e, ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Rakam verecek misiniz bize?
Evet.
Bence rakamları versek.
Şimdi üç bin iki yüz altmış beş, başkanım üç bin iki yüz seksen iki demişti dün zannedersem, herhalde benden sonra açılışlar yine gerçekleşti.
Evet. üç milyonun üzerinde ürün son bir aydır raflarımızdan bir adet bile satmamıştır. İsterseniz gidin kontrol edin. Mağaza başına dokuz yüz yirmi tane ürün düşüyor.
Bir daha söyler misiniz?
üç milyonun üzerinde ürün son bir aydır raflarımızdan bir adet bile satmamıştır. bir milyona yakın ürün satıcıdan gelmesi gerekirken gelmemiştir. Ya da biz doğru zamanda sipariş vermemişizdir. Yine yok satmışızdır. elli binden fazla ürünü depomuzda olmasına rağmen mağazalarımıza gitmemiştir. Ya da mağazalarımıza gitmesine rağmen raflarımıza yine çıkmamıştır ve yine yok satılmıştır. iki milyar T L'den fazla verimsiz ürünü, zaman zaman hep konuşuyoruz bunları, artık bu ürünleri satmamalıyız dedik. Ama gidin bakın halen raflarımızda duruyor. Sizce kaç günlük gereksiz stok taşıyoruzdur? Eğer on beş gün ve üzerinde olduğunu düşünüyorsanız yarım milyardan fazla finansal yükü taşıyoruz demektir. Veriler çok şaşırtıcı. İlk tabloları aldığımızda hakikaten ben de çok şaşırmıştım.
Peki nasıl ayakta duruyorsunuz? Yani nasıl bu kadar böyle satmayan ama yarım milyarda yarım zaman ayakta nasıl?
Yani e, döngüsü olan ürünler de gidiyor ama işte başarılı örnekleri var zaten. bin dokuz yüz seksen tane ürününün niye bu kadar başarılı olduğunun altında yatan gerçek de burada ortaya çıkıyor zaten. E, zaten bu fikirle biz yola çıkarak e, bu yaptığımız çalışmayı ortaya çıkardık. Şimdi isterseniz e, sunumla kısaca anlatalım. sekiz yalın kırılımda perakendeyi yönetmeye çalıştık. Tabii ki en yalın haliyle yönetmek için öncelikle stoklarımızı çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Yani temeli, işin temeli buradan başlıyor. Stoklarınızı iyi yönetebilmeniz için öncelikle bütün giriş işlemlerini, yani dönem başı stoktan, irsaliyesinden faturasına kadar birçok verinin sağlıklı işlenmesi gerekiyor. Ve çıkış işlemlerinin tamamının doğru bir şekilde işlenmesi gerekiyor. Bütün bunlar yapıldığında finansal tablolarınız, giriş ve çıkışlarınızın dengesi ve ahengi yerini bulmuş olur.
Bu bir yazılım, yani, bu bir yazılım değil mi?
Hayır, bu her gün bizim bütün ekibimizin, bütün arkadaşlarımızın yapması gereken işler.
İşler.
Yani bütün giriş ve çıkışlar sağlıklı olmadıktan sonra siz istediğiniz sistemi kurun, başarılı olma şansınız yine yok. Yani işin temeli burası. Şöyle düşünelim.
Bina inşa ettiğinizi düşünün. Temeli sağlamsa üstüne istediğiniz binayı dikebilirsiniz. Şimdi sekiz kırılım dediğimiz bizim kendimizce belirlediğimiz renklerine ve isimlerine, hatta e, isimlerini sadece tek bir harfte topladığımız sekiz kırılımımız bunlar. Yani biz şimdiye kadar ürünün e, davranışlarını incelediğimizde mutlaka yine vardır. Şimdi arkadaşlar derler, bunun dışında da vardır. Ama biz bu şekilde e, yönetmeye çalışıyoruz. Verileri bilgiye dönüştürme dedik. Sattığımız her ürün her mağazada sekiz ayrı pozisyonda olabilir. Bu da karşımıza irdelenmesi gereken birçok veriyi çıkartır. Bu verileri, veri vardır tabii ki ama bu verileri aynı düzlemde bilgiye dönüştürmek gerekir. Veriler karşılaştırılabilir olmalı. Karşılaştırılamayan veri hakkında yorum yapmak gerçekten çok zordur. Karşılaştırılamayan veri bilgi değildir, sadece bir veridir. Sekiz kırılım metodu milyon veriyi e, özet bilgiye dönüştürür. Sekiz kırılımda hangi bilgiler var? Şirket genelinde satan bir ürün hangi mağazalarda satmıyor? Sipariş vermem gereken ürünler hangileri? Depoda olan ürünler hangi mağazalarda yok satıyor? Hangi mağazalarda stok fazla? Birinci kırılımda iyi satan bir ürünün diğer mağazalardaki pozisyonu nedir? Her sorunun cevabı listelenip anında aksiyon alınması gerekir. Burada mesela birinci kırılımdaki iyi satan bir ürünün diğer mağazalardaki pozisyonunu aynı düzlemde ve aynı sayfada görebiliyor olmak, yani burada sorguluyor olmamız gerekiyor. Yani bu ürün normalde diyelim ki sizin yirmi şubeniz var ve on sekizinde iyi satıyorsa ikisinde satmamasının gerekçesi ne? Niçin satmıyor? Yani rafa mı çıkmadı? Yoksa e, işte e, başka bir sorun mu var? Bütün bunların hepsinin irdelenip e, aksiyon alınması gerekiyor. Şimdi satır bilgilerine geçecek olursak bizim burada e, işte harflendirdiğimiz hangi e, renklendirdiğimiz ve harflendirdiğimiz işte e, şablon var. Her mağaza için biz yirmi bir gün e, tanımını kullanıyoruz ama yapı esnek bir yapı. İstediğiniz zaman dilimini kullanabilirsiniz burada. yirmi bir günde kaç adet sattı, şu anki stoğu nedir, kaç günde biter diye bu üç veriden sekiz kırılımda bilgi oluşur.
Bunların hepsini tek sayfada mı görüyoruz?
Tek sayfada, evet.
Yani çok pratik o zaman.
Ben e, şimdi yavaş yavaş geçmeye çalıştım ki birazcık algıyı yönetebilelim. Her kırılımdaki mağaza sayısı hesaplanır. Burada gördüğünüz gibi bizim mesela yirmi şubemiz varsa, mesela şurada bir ürün olduğunu düşünelim. İşte e, iki, iki ürün satmıyormuş. Bir ürün e, bitmek üzereymiş. on yedi şubede iyi satarken birinin de stoğu bozukmuş. Yani orada bir ürün olduğunu düşünürsek, e, böylece her kırılımdaki genel resmi buradan görmüş olabiliriz. Birazcık daha satır bilgilerini daha teferruatlı halini görecek olursak, burada ürünümüz de var ve mağazalarımız da var. Yine deminki gibi düşünecek olursak, şimdi buradaki önemli olan şey birinci, pardon, yanlış yere bastık. Bu birinci kısımdaki harflerin olduğu bölümdeki e, bölüm şirketinizin genel durumunu gösterir. Diğer taraftaki bölüm de mağazalarınızın pozisyonunu gösterir. Yani ürüne baktığınızda bütün mağazalarınızı görebilirsiniz ve pozisyonlarını da o ürüne ait pozisyonlarını da görebilirsiniz.
Bir örnek söyler misiniz mesela?
Ya mesela burada işte e, Kayısı Malatya diyelim. Bir şubede satıcıdan sipariş isterken on dokuz şubede iyi satıyormuş, bir şubede de stoğu bozukmuş. Mesela iyi satışlar F harfiyle işaretlendiği için bizim arkadaşlarımız zaten bunu artık alışmışlar. Ee, işte diyelim ki bir şubede de işte Avcılar bir şubesinde sipariş istiyormuş. İşte Beylikdüzü iki şubesinde stoğu bozukmuş, diğerlerinde de gayet iyi satıyor.
Çok anlaşılır bir sistem.
Evet, Evet. Şimdi hani daha iyi anlaşılsın diye buradan bir Excel tablosuna geçelim arkadaşlar. Şimdi bu e, yapının aslı bu. Yani başından e, biz kısmen herhalde aldı arkadaşlar. Stok isminden merkez depodaki stoklarınıza toplam satışınız, toplam stoğunuz, toplam stok devir gününüz, mağazalarınızın tamamı, kaç tane şubenizin olduğu hepsi tek sayfada. Daha sonra ana sağlayıcınız, satın almacınız, yani istediğiniz bilgiyi buraya koyabilirsiniz.
Biz toplantı yaparken siz bize telefondan bir şey göstermiştiniz. Hemen size her gün bütün bu sonuçlar geliyor.
Evet, evet. Yani tabii tabii mail sistemiyle istediğiniz kişiye yönlendirebilirsiniz ve e, sorumlu olan kişiye bilgiler gider ve sorunlar net yerine ulaşmış olur.
telefonda bile bunları
Yani burada mesela e, belki yapı biraz karmaşık gelebilir size ama mesela Tepeüstü şubesinin olduğunu düşünün.
Şimdi e, siz o şubede olan birisi iseniz diyelim ki sadece A harfini seçiyorsunuz. Ben son yirmi bir gündür hangi ürünleri hiç satamadım, hiçbir adet bile satamadım dediğinizde çıkıyor. Bu aynı zamanda şu demek, ürün varken ama, ürün varken satamadım demek. Mesela e, işte C harfini seçelim. Zaten C harfi bellidir. Arkadaşların sadece yapması gerekenler sadece bir harf seçmek. O kadar yalın hale getirmeye çalıştık. C harfini seçtiğimizde ne demekmiş C harfi? Satıcıdan sipariş edilmesi gereken ürün demekmiş. Evet, yani bunun detayları biraz daha ilerleyelim isterseniz sağa doğru arkadaşlar. Mesela burada satış fiyatından envanterine kadar, satışına kadar, hatta şubelerin tüm aynı gün, aynı dakika e, kaç paralık stok taşıyor, toplam mağazanızda ne kadarlık ürününüz var, para kadar çok detaylı, hatta eklemek istediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz. Böyle bir
Bu verilere göre aktif olarak
Evet. Şimdi bu, bu kadar bu kadar teferruatlı çalıştıktan sonra bunun sonucu nereye gidiyor? Kapatalım burayı arkadaşlar. Aşağıya alalım. Evet. Buradan sonra bütün oradaki verilerden, pardon, bir geri gelebilir miyiz oraya? Excel dosyasına. Şu Excel dosyasında altta iki tane şey var. Özet tablo yaptığım altta birinci sayfa. Halit Excel şu Excel dosyası, ha şurada mesela. Bunu biraz o kısmı gözükmüyor ama.
Sola doğru çekersek.
Sola doğru gelmiyor mu? Geliyor herhalde. Allah Allah. Herhalde gizlenmiş bilgiler.
Siz bilgilerinizi gizlemiyorsunuz değil mi? Herkese paylaşabiliyorsunuz.
Yok.
Sorun yok. Türkiye'nin sorunlarından bir tanesi bu çünkü. Bilgilerimizi paylaşmıyoruz. Böylelikle pazarın ne kadar olduğunu da bir türlü tam olarak bilemiyoruz.
yani,
Devamlı ben sallıyorum. iki yüz milyar dolar diyor. Ama siz iki yüz milyar T L diyorsunuz mesela.
tamam. Evet.
Ben iki yüz milyar dolar diyorum perakende toplantısında. Ben söylüyorum iki yüz milyar T L.
Eski rakamla mı, yeni rakamla mı?
Erdal Bey Ben diyor o kadar çıkmaz diyor mesela. Hala öyle söylüyorum diyor mesela Erdal Bey oradan. Diyor ki senin dediğin kadar çıkmaz diyor. Ben kayıt dışı ekonomiyle koyduğum için iki yüz milyar dolar diyorum. Hayır o kadar çıkmaz diyor. Anlaşamıyoruz. Niye? Çünkü ortada veri yok.
Evet. Şimdi
İnanmazsa saysın. Bravo başkanım.
Şey, e, daraltalım burayı. Daraltalım. Şimdi mesela bu basit bir şey. Diyelim ki satın almacılarınız var ve e, stok yeterli günü riskli. Keşke onu kaldırıp da şey satıcıdan ol, koyabilseydik. Neyse. Mesela stok yeterli günü riskli ne kadar ürününüz varmış? Burada sadece görüyorsunuz dört yüz doksan tane. Açıyorsunuz işte satın almacıyı açalım. Yani işte hangi firmadan ne kadar ürün. Bir tane e, firmayı açalım. Mesela hangi ürünler, hangi kaç tane mağazada yok. Yani
reklam, reklam parası alıyor musun böyle gösterince?
Kapatalım burayı hemen. Kapatalım, diğer bölüme geçelim. Yani buradan özel tablo oluşur. Tamam, teşekkürler. Özel tablo dediğimizde haftalık biz bunları ölçeriz. Özellikle e, aynı güne denk gelmesine de dikkat ederiz. E, pazartesinden pazartesine. İşte e, ürün yirmi bir gündür hiç satmıyor. yirmi bir mağazada işte şu arkadaşımız diyelim ki satın almacı olduğunu düşünelim. Onun ürünlerinden yedi bin iki yüz altmış yedi tane. İşte sonraki hafta ne olmuş? altı bin sekiz yüz altmış sekize düşmüş, üç yüz doksan dokuz tane iyileşme var demek. Bu şekilde de e, ben sadece üç kırılımı koydum ama tüm kırılımlar haftalık olarak da ölçülür. Satıcıdan yok satılan neydi? Bir önceki hafta neydi? Bir sonraki hafta ne oldu? Depoda olup da yok satılanlar bir önceki hafta neydi? Bir sonraki hafta ne oldu? Yani işimizi gerçekten yönetebiliyor muyuz yoksa kötüleşiyor mu? Zaten yeşil renkler iyileştiğini gösterir. E, mavi renklerde e, işin kötüleştiğini gösterir.
Ben bunları görüyorsam istediğim zaman istediğim kadar yatırım yapabilirim. Yeni mağaza açabilirim diyorsunuz.
Mutlaka tabii ki. Evet, e, bu kadar e, veriden sonra haftalık analizler bu şekilde doğru bir şekilde yapılır. Efendim?
Bitiriyor muyuz?
Bitiriyoruz.
Tamam.
Ee, daha sonra da ölçmekten bahsettik. İşte ölçüldükten sonra ne olur? Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Ölçemediğiniz veriyi yönetemezsiniz ve iyileştiremezsiniz. Teşekkür ederim.
Efendim şimdi sırada Ankara'dan çok değerli bir dostumuz Altın Bilekler'in yedi kuşak temsilcisi var. E, konuştu mu kendisini durduramıyoruz. Çok coşkuyla perakende dünyasını yaşıyor. Çok büyük bir keyifle E, bu işe kendisi adamış durumda. Perakendenin kanayan bir yarası var. Personel sirkülasyonu. Bu konuyla alakalı çalışmalar yapmaya başlamış. Öznur Altunbilek bize perakende dünyasında insan kaynaklarının sürdürülebilir verimliliği konusunda bilgileri paylaşacak. Lütfen alkışlarınızı rica ediyorum. Buyurun.
Çok kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün burada sizlere insan kaynaklarında sürdürülebilir bir başarı sağlamak için Altın Bilekler Akademi olarak kullanmış olduğumuz bir uygulamadan bahsedeceğim.
Bu akademi nedir? Altın Bilekler Akademi.
Ee, Altın Bilekler Akademi aslında şirket içi bir hizmet departmanı diyebiliriz. Çalışanlarımızın kişisel ve mesleki gelişimlerine katkı sağlamak için kurulmuş bir departman.
Çok
E, hizmet departmanı diyoruz biz.
Harika.
E, işletmelerimizdeki verimliliğimizi arttırmada e, kullanmış olduğumuz bir takım yöntemler var. E, bu yöntemlerden bir tanesi de e, şirketlerde sık kullanılan bir yöntem oryantasyon eğitimi. Oryantasyon eğitimi çalışanlarımızın şirket e, kültürüne daha çabuk adapte olabilmesi için insan kaynakları açısından verimliliğimizi arttırmada kullandığımız önemli bir yöntem. E, bugün de burada sizlere perakende sektöründeki oryantasyon eğitiminin e, ne gibi bir e, etkisi var, e, önemi nedir, bunun altını çizmeye gayret ediyor olacağım sizlere. E, oryantasyon e, eğitimini ilk biz yapmaya başladığımız zamanlarda aramızda bir katılımcı arkadaşımız vardı, Erdem. Bize bir hikaye paylaşmıştı. Ben o hikayeyi sizlerle becerebilirsiniz, hikaye anlatmayı çok beceremem ama e, o hikayeyi paylaşmak istiyorum sizlerle. Erdem perakende sektöründe ilk defa bir markette çalışma, orta olarak çalışmak için bir e, X markete başvuruda bulunur. E, mağazaya gider işe başlayacağı gün. E, mağazaya gittiğinde mağaza müdürü bulur. İşte ben Erdem, bugün işte sizlerle beraber çalışacağım. E, tabii mağazanın Erdem'in geleceğinden haberi olmadığı için e, işte insan kaynaklarına telefon eder, işte böyle böyle biri geldi. Neyse neticede Erdem'in orada e, o mağazaya orta eleman olarak alındığı ortaya çıkar. Erdem kıyafetlerini değiştirir, işe başlar. Erdem'in daha önce bu sektörde hiçbir tecrübesi yok. E, ama müşterilerin de yoğun olduğu saatler. Dolayısıyla müşteriler kendilerini yönlendirmeleri açısından e, Erdem'e bir takım sorular sorar ama Erdem'in dünyadan bir haber olduğu için zavallı e, hiçbir şeyden haberi yok. Yönlendiremez, yanlış yönlendirir, bir kaosa sebebiyet verir. İlk gün şapşallığı da vardır üzerinde. Bilmem hatırlar mısınız ilk işe başladığınız günleri sizlerde. E, daha sonrasında bir orta eleman şefi gelir yanına. Hoş geldin sen aramıza. Hoş bulduk. E, yanındaki arkadaşına gülümseyerek der ki, üç gün, üç gün veriyorum ben Erdem'e, üç gün dayanır.
Sektöre. Erdem'in kafasında bir soru işareti. Allah Allah, niye öyle dediler acaba? Ondan sonra manav personelinden eksik var. Manav ürünlerin sevkiyatı geliyor. E, diyorlar ki Erdem sen koş şunun ucundan bir tut da bir yardım et manavdaki arkadaşlarına. Çocuk şey diyor, Allah Allah, bir karışıklık mı oldu acaba? Ben manav personeli miyim yoksa hani orta muyum? E, neyse manavdaki arkadaşlarına yardımcı olurken diyor ki e, şu salatalıkları da diziver. Nasıl dizileceğini bilmiyor Erdem. E, kendi bildiği şekilde salatalıkları diziyor. Müdür geliyor, salatalık öyle mi dizilir? Ama hiç kimse göstermemiş Erdem'in salatalığı nasıl dizmesi gerektiğini. Daha sonrasında işte bir, bir takım aksilikler sürekli Erdem'in peşini kovalamaya devam ediyor. Erdem acıkıyor. Diyor ki öğle yemeği, diyorlar öğle yemeği bitti. Senin haberin yok. Ee, o zaman da ben bir bisküvi alayım da bisküviyle atıştırayım. Bu sefer de diyorlar ki çalışanlar mesai saatlerinde marketten alışveriş yapamaz. Hayda, bunu da bilmiyor tabii ki Erdem. Ondan sonra neyse müdür bu seferlik hoş görüyor yani işte akşam kalsın çocukcağız. Neyse akşam olurken artık Erdem fıttırmak üzere, yani gün bitti, şu kıyafetlerimi bir an önce teslim edeyim, arkama bakmadan bir an önce kaçayım diye. Daha sonra akşam oluyor, Erdem çok maalesef e, negatif bir işe başlama deneyi, deneyimi geçirmiş oluyor. Aslında bu durumu yaşayan